Bu kadar çıkıyor sesimiz. Kısıldı çünkü. İkizköy'den, Akbelen'den, nöbet alanından hepinize kucak dolusu öncelikle sevgi selam getirdik. Marjinal gruplar burada. Toprağını savunan, ormanını, doğasını, suyunu savunan dört senedir İkizköylüler artık marjinal olmuş durumda. Artık vatan haini olmuş durumda. Eğer bu vatan haini değilse biz sonuna kadar marjinaliz o zaman.
Evet.
Burada, burada doksan yaşında, doksan yaşında Zehra ninemiz eğer marjinalse, doksan senedir İkizköy topraklarında doğmuş büyümüş Zehra ninemiz ve burada toprakla haşır neşir olan şu köylü kadınlar eğer marjinalse sonuna kadar marjinaliz ve Akbelen'i, İkizköy'ü madene teslim etmeyeceğiz, etmeyeceğiz.
Şöyle otur abi. Çekil abi.
Dün öğlen çıktık biz yola. Biz dün öğlen çıktık yola. Bir buçukta çıktık ve gece beş buçukta girebildik buraya. Siz düşünün. Defalarca yolumuz kesildi, defalarca arandık. Sadece köylüleriz dememize rağmen iyi ki öğlen çıkmışız, yoksa bugün mecliste görüşemeyecek miyiz? Yani iyi ki doğru bir hareket yapmışız. Bak Tuncer amca sayısını tutmuş, sekiz yerde arandık diyor. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Gücümüze güç kattınız her zaman. İkizköylüler olarak bu mücadelenin en önünde yer aldık dört senedir. Bu Ankara'ya üçüncü gelişimiz. İlk gelişimiz iki bin on dokuz yılındaydı. Toprağımız içindi yine, köyümüz madene gitmesin diyeydi. İkinci gelişimiz bir torba yasa vardı biliyorsunuz. Zeytinler için koştuk geldik buraya ve köylülerle vekillerimiz sayesinde o torba yasayı geri çektirdik. Ve üçüncü gelişimiz artık hepimiz için, vatanımız için buradayız dedik. Sadece Akbelen için değil, Avdar için de buradayız. İliç için de buradayız. Dikmece için de buradayız. Türkiye için buradayız dedik. Artık bu sese kulak verecekler. Artık bu sese kulak verecekler. Herkese çok teşekkür ediyorum tekrar. Çok sağ olun. Her yer Akbelen, her yer direniş.
Dikmece Köyü adına Hasan Özgün konuşacak.
Dikmece köyü satlık değildir.
Dikmece köyü satlık değildir. Dikmece köyü satlık değildir.
Evet, ben İkizköy Karadam, Akbelen. Evet, ben Akbelen, İkizköy Karadam Mahallesi'ndeyim.
Herkesten Allah razı olsun diyorum bizi bu hallere sesimizi duyurduğunuz için. Biz köyümüz yok olmasın, havamız yok olmasın, suyumuz tükenmesin, bitmesin, toprağımızdan olmayalım diye bu işin peşine düştük. Biz diyorlar ki biz kömür aldıktan sonra ağaç dikeceğiz. Yok olan evleri yerine getirebilecekler mi? Yok olan ovalarımızı, kuyularımızı, sularımızı, ovalarımızı getirebilecekler mi geri? Biz yok olduktan sonra, şehir hayatına gittikten sonra köylerin yok olmasını meydana getirebilecekler mi? Yetkililere bunu sesleniyorum. Bizi köyümüzden etmesinler. Biz köyde hayvancılık yapıyoruz, tarımcılık yapıyoruz, pazarcılık yapıyoruz. Köyümüzden olmak çok kötü bir şey. Çok, bak bu şu iklim, iklim değişmesi, iklim krizi içinde yaşıyoruz yani. Ne kadar sıcakların içinde yaşıyoruz, yok oluyoruz. Bir kilo domates kaç para? Bir çuval un, bir çuval un çuvalı kaç para? Ekmek kaç para? Biz ne yiyip ne içeceğiz? Bir tane ev kaç para? Beş bin liradan aşağı ev yok. Bir dönüm tarla beş, beş yüz bin lira olmuş. Biz nasıl alacağız? Ama biz köyümüzde köylü olarak kalırsak acımızdan ölmeyiz yani. Köylü hiçbir zaman için acından ölmez. Bizi köyümüzden yapmasınlar. Bize sahip çıksınlar. Herkesten sağ ol, herkese Allah razı olsun diyorum. Allah'tan da umut kesilmez diye düştük bu yollara. İnşallah Allah bizim yardımcımız olur yani.
Amin.
Güzel haberle döneceğiz biz. Umuyoruz bugün güzel haberlerle döneceğiz inşallah.
Sevgili kardeşler, Hatay Antakya Dikmece köyündeki zeytinlerin esintisiyle zeytinyağını damıtır gibi kardeşliği, dayanışmayı ama bugünlerde en çok direnişi damıtan Dikmece halkının selamını getirdik. Selam olsun sizlere. Üç aydır, üç aydır bizim başımızda bir bela dolanıyor. Deprem bölgesinden geldik kardeşler. Biliyorsunuz her şeyimiz yıkıldı. Evimiz yıkıldı, işimiz yıkıldı. Yakınlarımızı kaybettik. Ama en kötüsü şehrimizi kaybettik. Şimdi ayakta kalan, sağlam kalan köylerimizi yok etmek, evlerimizi yok etmek, elimizden almak ve asırlık zeytinliklerimizi sadece Dikmece köyünde yüz binlerce asırlık zeytin ağacımızı elimizden almak istiyorlar. Ve biz buna hayır diyoruz. Deprem bizi öldürmedi. O zaman biz yaşamaya devam Edeceğiz ama zeytinliklerimizle yaşayacağız diyoruz.
Toprağıma, suyuma, zeytinime dokunma. Toprağıma, suyuma, zeytinime dokunma. Toprağıma, suyuma, zeytinime dokunma.
Deprem konutu gerekçesiyle yapılıyor bunlar kardeşler. Oysa ki bu zeytinliklerin, bu köyümüzün hemen bir kilometre üstünde devletin binlerce dönüm hazine arazisi var, bomboş. Üstelik zemini kaya, sapasağlam. Orada yapmak yerine gözlerini zeytinliklerimize dikmişler, köylerimize dikmişler. Biz sonuna kadar direneceğiz. Sizin Akbelen'deki kardeşlerimiz, sizin yaşadıklarınızı biz de yaşıyoruz. Bizim de karşımıza tomayla, askerle, gazla, copla çıktılar. Ama hiçbirisi hayatımızdan, toprağımızdan, doğamızdan, zeytinlerimizden daha kıymetli değil. Direneceğiz, direnmeye devam edeceğiz. Ve bütün, bütün ülke kamuoyuna, bütün Türkiye kamuoyuna sesleniyoruz. Deprem olduğunda sizin dayanışmanızla ayakta durduk. Sizin gönden, gönderdiğiniz suyla susuzluğumuzu giderdik. Sizin gönderdiğiniz battaniyelere sarıldık. Şimdi, şimdi zeytinliklerimiz için, toprağımız için, doğamız için dayanışmanıza ihtiyacımız var. Dayanışarak, birleşerek, mücadele ederek havamızı, suyumuzu, toprağımızı, ormanımızı, zeytinliklerimizi mutlaka koruyacağız. Hepimize kolay gelsin.
Direne, direne kazanacağız. Direne,
Diren, Dikmece, bu topraklar bizim.
Diren, Dikmece, bu topraklar bizim. Diren, Dikmece, bu topraklar bizim.
Merhaba arkadaşlar. İklim Adaleti Koalisyonu adına e, birkaç söz söylemek istiyorum.
ما رحنا نحن هون، ما رحنا نحن هون، ما رحنا نحن هون، ما رحنا نحن هون. Biz gitmedik, biz buradayız. Vatanımızı bırakmayacağız. Biz gitmedik, bırakmayacağız. Biz vatanımızı bırakmayacağız.
İklim Adaleti Koalisyonu adına konuşuyorum. Levent Büyükbozkır'da hepinize